Alya, Alya, kız. Alya gülme krizine girdi arkadaşlar. Alya, videoyu başlattım. Gelir misin? Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizin bizden yorumlarda istediğiniz, daha doğrusu en çok istediğiniz 3 şarkıyı çalıyoruz. Ama nerede? Bir farkla piyanoda çalıyoruz.
Piyanoda.
Geç bakalım ALYOŞ. Şimdi birinci şarkımız ne? Blok 3'ten Kusura Bakmayı çalıyoruz. Siz bunu çok beğendiniz. Biz de bunu piyanoda çalmaya karar verdik. Başla bakalım. Kardeşin tabii oradan yine bizim yanımıza gelmek istiyor ama maalesef arkadaşlar piyanoyu kurcalıyor böyle. Piyanoya vuruyor, daha çok küçük ama ona da seneyi öğreteceksin değil mi ALYOŞ? Alya tepkisiz kaldı. <laughs> Şimdi ikinci şarkımıza geçiyoruz. Neydi?
Neydi?
Şimdi de arkadaşlar ikinci şarkımız Blok 3'ten Ne yapıyorsun mesela? Çal bakalım. Evet, bu da ikinci şarkımızdı. Çok istediğiniz. Üçüncü şarkı neydi? Amatörü çok istiyorsunuz. Yaşanacaksayı çok istiyorsunuz. Taşacak bu denizi çok istiyorsunuz. Başka? Alya, senin hatırladığın var mı?
Zamansızlık. Onu çalalım.
Zamansızlık çok izliyorsunuz. Ben hala ona zamansızlık diyorum ya. Neyse, öğreneceğiz elbette ki Alya'nın sayesinde. O zaman manifestten zamansızlık gelsin ALYOŞ. Aa, olsun olsun. Hiç önemli değil. Tekrardan çalabilirsin. Zaten böyle şeyler pratik yapa yapa öğreniliyor. Hı, çal bakalım.
Bravo sana. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalımıza abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Like atıyorsunuz, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Ve istediğiniz şarkıları bu videonun altına yorum olarak yazıyorsunuz. Biz de bir sonraki videomuzu sizin istediğiniz şarkılardan yapıyoruz. Hepinize
Hoşçakalın.